Herkese selamlar. Umut Özbağcı ben. Datasit'in C E O'suyum. Biraz kilo verdim. Ee, Tech Driven Payroll Services, net mi, brüt mü, maaş. Datasit'i biliyoruz. O yüzden konuyu hemen hızlandırmak adına sunuma geçiyorum. Çok zamanımız yok. Bir A I maaş ilişkisi varsayımı ama bir varsayımda bulunmadan önce biraz bir bilimsel altyapı yaratmakta, bir çerçeve çizmekte fayda var diye düşünüyorum. O yüzden çok hızlı, çok gerçekten olabildiğince hızlı ve net bir şekilde bugüne gelmeye çalışacağım ama biraz geçmişten başlayacağım. Ee, milattan önce üç bin civarında Mezopotamya'da biri hepimizin başının belası bordroyu keşfetti. Bir kağıdı açtı, bir işçinin o gün hak ettiği ücretin ne olduğunu oraya yazdı, o gün ödedi ve bunu bir kayıt olarak kenara koydu. Bu tarihin ilk muhasebecisi, bordrocusu, İ K'cısı diyebileceğimiz adı muhtemelen Kuşim olan arkadaşa hep beraber teşekkür edebiliriz buradan. Yani Datasist milattan önce üç binde kurulmadı ama kökleri o gün atıldı diyebiliriz. Ve ücret kavramıyla aslında o günden itibaren hep bir mücadele, hep bir anlama, hep bir sorgulama noktasında olduk. Konuyu biraz hızlandırmak adına bin altı yüz altmış ikide İrlanda'ya geliyoruz. William Petty, tarihin ilk moderne yakın ücret teorisini yazan kişi oldu. Teorinin adı geçimlik ücret teorisi. Bu çizginin takipçilerini daha sonra biz Ricardo, Malthus, Adam Smith tabii arada ve nihayeten Marx'a kadar gördük. Geçimlik ücret teorisi çok enteresan bir varsayım. Ranta dayanan, rant mantığına dayanan bir varsayım sunuyor. Bütün değer önerisi mantığı şu: bir araziniz var, iki dönüm, üzerine bir buzağı koyarsanız ve onu bir süre boyunca orada büyümesine müsaade ederseniz o araziyi utilize eder, bir rant yaratır ve belli bir süre sonra buzağdan elli kilogram et alırsınız. Buzağı kaldırır bir çalışan koyarsanız ve altmış kilogram et almayı başaracak bir inovasyon yaratabilirseniz aradaki on kilogramlık et ranttır ama bu rantı doğrudan sermaye kazanmaz, işçisiyle paylaşır. Bu ilk ücretti, ilk modern ücretti ve teorisi buydu, geçimlik ücret. İngiltere'de bin sekiz yüz yirmi birde Ricardo bir U dönüşü yaptı. U dönüşünden kastım şu, bin sekiz yüz on yedide bir makale yazdı. E, taxation, vergileme üzerine, tabii ki vergilemenin içindeki en önemli konulardan biri olan ücret, maaş vesaireden bahsetti. Yalnız o dönem, aynı dönemi düşünün, İngiltere'de Ludit isyanları var, makine kırıcılar var vesaire. Olaylardan biraz etkilendi. bin sekiz yüz on yediden sonra bin sekiz yüz yirmi birde bir ekleme yaptı. Yazdığı tezin içine On Machinery, Makineleşmeyle beraber bu iş nereye gidecek dedi. Çünkü ilk teorisinde ücrete dair varsayım şuydu. Teknoloji gelişir, teknoloji kullanılır ve bu herkese iyi gelir. bin sekiz yüz yirmi birde yaptığı eklemede tarihte ilk kez bugün A I maaş, A I iş gücü, post-labor tartışmalarının tamamının ilk tarihsel adımı. Tarihte ilk kez bir ekonomist bize teknolojinin çalışanların ücretlerine her zaman iyi gelmeyebileceğini, sermayedara kesinlikle iyi gelebileceğini ayrıştırdı, analizi bir not olarak kenara koydu. iki bin on dokuz A B D, Acemoğlu Restrepo. Bunun da çok kısa geçmişi var. iki bin on yedi on sekiz olması lazım. İlk kez makaleyi yazdılar. Makaledeki mantık şu. Temelde, e, işlerin teknolojiyle beraber dönüşümünü anlamak adına üç, dört, beş, on varsayım üretildi. Daha önce Autor benzerini yaptı, Alvi yaptı vesaire çok fazla kişi. Ama Nobel'den de bildiğimiz ve gurur duyduğumuz Acemoğlu ile beraber Restrepo şunu söyledi. A I kötüyse, kötüyseyi özenle kullanıyorum, özellikle söylüyorum, altını çiziyorum. Çünkü ekleme yaptıkları makalenin köşe yazısının adında gerçekten, e, wrong kind of A I, yanlış bir A I, kötü bir A I, e, sürecinin iş gücünü, post-labor'ı gerçekten çok disrupt edebileceği, parçalayabileceği, ücretleri çok hızlı eritebileceğine dair hibrit bir varsayım ortaya koydular. Bu neyin hibriti? İki tane ücret teorisi var. Biri skill-based, e, wage theory dediğimiz yetenek para kazanır. Daha yüksek yetenekli kişiler, daha yüksek eğitimli kişiler, e, her zaman da çok logical, çok da mantıklı olmayabilecek çarpanlarla daha fazla ücret kazanır. Ama bu her zaman böyle gitmez. Belli süreler sonunda artık o yetenekleri edinmek kolaylaşır, eğitim maliyetleri düşer, vice versa bu tip gelişmeler olur ve ikinci bir teori ortaya çıkar. Bu da routine bias, tekrarlayan işlerin daha orta kademelerle, orta pozisyonlarla çözülebildiği, yeteneklere erişimin maliyetinin düştüğü, ücretlerin de bir normalize olduğu ve bir banda sıkışmaya başladığı bir döngü getirir. Acemoğlu ile Restrepo şunu söyledi: bu ikisi hibritleşecek. Bu ikisi hibritleşecek A I ile birlikte ve başımıza iş alma ihtimalimiz varı ilk kez teorik olarak masaya koydular. Bu bir resim, bu da bizim varsayımımız. Tarihsel altyapıyı yaptık, şimdi varsayımı ortaya koyuyoruz. Burası iki bin yirmi beş, burası iki bin otuz beş. Gri renkler oradan umarım iyi görünüyordur. Daha düşük ücretli, daha düşük vasıflı diyebileceğimiz, her ne kadar kullanmayı sevmediğimiz bir tabir olsa da işler ve o işleri yapan insanların olduğu bölüm, ücret bandı gibi düşünebilirsiniz. İkinci bölüm, mavi bölüm, e, gençler, e, iş hayatına yeni atılan, beş yıl aşmamış deneyimli kişiler. Üçüncü bölüm kırmızı, orta kademe, orta düzey yöneticiler. E, kıdem süresi olarak on yılın üzerinde daha çok, e, görebileceğimiz bölümdeki kişiler. Yeşil dediğimiz bizi de kapsayan üst düzey yöneticiler, üst düzey, e, Uzun süre deneyimli, daha deneyimli kişiler. iki bin yirmi beşte buradan başlıyoruz. iki bin otuz beşte muhtemelen buraya geliyoruz. Bizim de içimizdeki bazı kişileri kapsayacak şekilde çok azımız süper firmlerde, süper şirketlerde ya da şirketi süper hale getirerek bir şekilde çok iyi ücretlere erişiyoruz. Çok iyi ücretlere erişiyorlar. Dikkat ettiğiniz gibi gri grup hariç hepsinden oraya spin eden hatlar var. Gençlerden çok az da olsa giden olacak. Orta düzeyden çok az da olsa giden olacak. Yöneticilerden onlara nazaran bir parça daha fazla da olsa giden olacak. Ama totalde şu andaki bantın yüzde üçünden daha az olacak. Ve geri kalanların da aşağıda başka bir yere sıkıştığını, polarize olduğunu görüyoruz. Bir kum saati ekonomisiyle karşı karşıyayız, A I etkisiyle. Varsayım bu ve hepimiz bununla mücadele etmek durumunda kalacağız. Ve bu mücadeleyi ederken de H R'ın üzerine düşen tarihi bir sorumluluk olduğunu düşünüyorum. A I'ın en büyük fırsatı H R'ın masasına koyduğunu düşünüyorum. Gerçekten bu oyunu çok iyi oynayabilecek bir alan yarattığını, şirketin içinde A I skill'lerini en hızlı geliştiren, leverage olarak en hızlı kullanabilen kişilerin pozisyon, deneyim, yıl, grade vesaire bağımsız şekilde ayrıştırılması görevi A I'ya düşecek. A I enabling işi, içerideki bu işi taşıyacak pioneer'ların bulunması işi H R'a düşecek. Yani burada H R'ın önünde ciddi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu fırsatın kendimce ekonomik bir görünümünü de sahnede hepinizin karşısına koymak istedim. Teşekkür ediyorum. Ama bitirmiyorum. İki dakikam var. İki dakikada çok şey yapılır. Konuyu buraya kadar getirmişken burada bırakmamak lazım. Sümerler günlük ücreti kaydedip günlük olarak ödüyorlardı. Biz insanlara maaş günü bekletiyoruz. Biz bir şey yaptık. Fingate nokta i o, Datasist, Flikajo hep birlikte e, herkesin hoşuna gideceğini tahmin ediyorum. Çok kısa videoyu başlatıyorum. Bir çalışan giriyor, app'i indiriyor ve ayın yirmi dördü bugün yirmi üç günlük ücretini hak etti. Ve hak ettiği kadarını uygulamada anında kendi hesabına aktarabiliyor. Onay yok, bir operasyon yok, bir finansal maliyet yok, hiçbir şey yok. Globalde bu işin adı Earned Wage Access. İnsanlar çalıştıkları günlük ücretin karşılığını aslında o gün hak ederler. Biz ama maaş hesabını ayın sonunda yaparız. O arada şirketler ikiye ayrılır. Bazılarımız çalışanları avans kullandırırız, bazılarımız kullandırmayız.
Ama artık bu iki ayrımı da ortadan kaldırıp hep beraber kolay avansı kullanmakta fayda var. Çalışanlar gün ücretlerine, çalıştıkları gün kadarlık ücretlerine anında kolay avans aracılığıyla hiçbir aracıya ihtiyaç duymadan erişebilirler. İşverenlerin operasyonel yorgunluğu, İ K'nın bu avans sürecini yönetmekle ilgili uğraştığı bütün operasyonel yorgunluk ortadan kalkar. Bunun finansal maliyeti ortadan kalkar ve Türkiye gibi ekonominin oldukça hızlı olduğu, enflasyonun her zaman en düşük anında bile yüksek olduğu ekonomilerde çalışanların finansal esenliği için, çalışanların bağlılığı için onların ücretle arasındaki perdeyi böylelikle kaldırmış oluruz dedik ve bugün Kolay Avans'la karşınıza geldik. Daha fazlasını merak eden herkes bizimle iletişime geçebilir, içerideyiz diyor ve bu sefer teşekkür ediyorum.